Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomda eski videolarımı derleyeceğim. Umarım telif hakkı yemem. Hadi gelin başlayalım. Bu arada iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçteki videolarım.
Yıldızlar gibi parlar. Kalbim taştan ama aşk var. Baştan çıkarttım bebeğim seni, kafam var ama sağlam asla. Sen biraz tehlikelisin, gördüklerimin en güzelisin. Gecenin üçü dördü sen beşisin. Gözümün bebeğisin, sen delisin.
Bence normal bir video. Güzel bir video, ben beğendim. Bu baya anlamlı bir video.
Yandırma beni. Yıldızlar kayar, sensin ilk dileğim. Gözyaşım akar, sen de hep düşlerim. Yandırma beni.
Bu grup çoktan dağıldı. Avatarımı değiştirip geliyorum. Bu avatarla videoya devam edeceğim. Neyse devam ki. Çok basit.
Etti. Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç, sosyal mesaj yaz. Egom var, yapamam, büyük egom var. İstesem de reklam yaptırmaz. Ağlama lan, bu benim tribim değil.
İyi.
Bir dakika, kafamda kentsel dönüşümler, içinde bir yerde bir gülüşümden.
Bu video da güzeldi. Bu videoya seksen yorum gelmiş. Videom bu kadardı arkadaşlar. İzleyeceğim daha bir sürü video var. iki bin yirmi ikide var eski hesabımda. Mart ayında çekilenler. Bu serinin ikisi gelsin mi? Hadi görüşürüz.